Arkadaşlar, sizinle bugün YouTube hilesi göstereceğim. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi arama tuşuna girip istediğiniz yere Luna Park, Luna Park, bunu ayrı birleşik yazın, boşluk 360 ara diyoruz. Evet, ilk çıkana tıklıyoruz.
Places and to be fully immersed in experiences and to feel like you're really there.
Ben hareket ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ben de çok şaşırdım. Siz de deneyebilirsiniz. Bakın, 360. Şimdi buraya korku evi boşluk 360. Evet, bakın, korku evindeyiz. 360 dönebiliyoruz. Ben de bulduğumda çok şaşırdım onu. Evet. Siktir. Evet, korktum. Uf. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.